Bu turnuva aslında iki bin yediden beri düzenleniyor. Ee, ve Türkiye bunun ilk katılımcılarından biri. Ee, FIFA'ya bağlı bir organizasyon bu ve bu organizasyonun en güzel tarafı bu organizasyondan elde edilen gelirlerin hasta çocuklara e, bağışlanıyor olması. Art futbolun bazı kuralları var. Ee, art futbolda yalnızca e, sahanın içinde iki tane eski pro, profesyonel oynatma hakkınız var. Bir tane non-pro hakkınız var. Sanatçı olmayabilir. Geri kalan bütün kadronun sanatçılardan oluşması gerekiyor. iki bin on dokuz senesinde bizim milli takımımızla ilgili şöyle bir farklılık oluyor ki işin içine e, kaybetmekten çok da hoşlanmayan, e, tabii ki bunun bir sanatsal organizasyon olduğunu unutmadan, e, çok da kaybetmekten hoşlanmayan birisi işin içine dahil oluyor. Bu kişi de Hasan Kabze. Hasan Kabze işin içine dahil olunca e, benim bir Vefa Spor e, idmanımı, o dönem Vefa Spor'da oynuyordum ben. Vefa Spor idmanımı görüp bana yazmasıyla, benimle tanışmasıyla e, aslında ondan hiç de aşağı kalır yanı olmayan, kaybetmekten, <laughs> sahada kaybetmekten hiç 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 hoşlanmayan birisini beni bulmasıyla aslında yollarımız bu turnuvayla yaklaşık iki bin on dokuz senesinde e, kesişti.
Hiç haz etmeyen.
E, biz kendimize hem gerçekten e, sanatsal anlamda insanlar tarafından tanınan, bilinen, e, hem bu organizasyona e, hem izleyici sayısını arttırabilecek hem de bağış, bahis, bağış, <laughs> bağış, bağış sayısını arttırabilecek bir kadro kurmak, ama bu kadroyu da yine kaybetmekten hiç hoşlanmayan, e, çünkü ne olursa olsun dediğim gibi evet, e, bu bir şov, bu bir gösteri ama ne olursa olsun üzerinizde bir milli forma taşıyorsunuz.
Bayış. Bayış.